Sürdürülebilir gelecek için akıllı teknolojiler tasarlayan Lenovo sunar.
Selektör yapıyor sana ya. <laughs> Yok mu olayım? Nereye gideyim ben şu anda? En sağdan gidiyorum işte yani.
Sen kötü adamsın.
Sen yaşına göre iyi yapıyorsun ha. Ne yapıyorum dedim ya. Ne bileyim kılıç, at falan.
<laughs> Hakaret ediyorsun.
<laughs> Hakaret yani.
<laughs> Oyuncu olmadan önce İlker Kızmaz nasıldı, nasıl bir hayat yaşıyordu?
O ne ya? Soğuk lan.
Türkiye'nin ilk outdoor talk show'u İs Kokan Sohbetlere hoş geldiniz. Şimdi hani bazı insanlar vardır hayatlarınıza belli bir noktadan sonra girer ve onu aileden görmeye başlarsınız ya. İlker abi de benim için öyle bir insan. Yani çok kısa bir süre geçti aslında tanışmamızın üzerinden.
2 yıl aslında.
Yani evet, deprem zamanı asıl.
Tam ya 2 yılı biraz geçti evet.
Yani depremde beraber çalıştık. Tanışıklığımız o zaman başladı.
Evet.
Daha önceden illaki bir karşılaşmamız oldu.
Ben seni takip ediyordum.
Ben de aynı şekilde abi. Aynı arama kurtarma ekibindeyiz ve beraber aslında birbirimize çok fazla dirsek temasımız oluyor. Keza paylaştığımız şeyler de çok ortak. İlker abi bunu çok fazla göstermiyor ama çok ciddi ve eski bir karavancı. Yani 20 yılı aşkın süredir karavancısın.
Evet tam 20 yılı geçti evet. 25 falan.
<laughs> O zaman birazcık bunlardan bahsedelim önce.
<laughs> Bahsedeyim.
Yani nereden nereye diye bir bölümümüz var zaten. Hani biz seni oyuncu olarak, oyuncu olduğun dönemden sonra tanıyoruz daha çok. Hani biraz daha geçmişe gittiğimizde oyuncu olmadan önce İlker Kızmaz nasıldı, nasıl bir hayat yaşıyordu?
Efendim ben İzmirliyim aslen. İzmir'de işte çeşitli işlerde çalıştım. Bir röportajda söylemiştim. Yaklaşık 28 tane değişik iş yapmışım yani çocukluğumdan itibaren. Böyle 28 deyince böyle biraz şey geliyor, abartı gibi geliyor ama saydım yani bunları sayarak söylemiştim. Ondan sonra Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum. Torna Tesviye'den mezun oldum. Sonra sanayide orada burada çeşitli işler yaptım. Sonra bir en son İzmir'de işte bir nakliye şirketim vardı. Tanıştığım bir arkadaşımın karavanı vardı İzmir'de Güzelbahçe'de. Onun yanına gittik. Böyle orada kalıyoruz işte. Baktım ulan küçücük bir karavan yani. İnsan burada nasıl yaşar falan filan. İlk gittiğim zaman böyle biraz yadırgamıştım. Nasıl oluyor? Burada nasıl yaşıyorsunuz? Çok küçük burası. Bir adım atıyorsun mutfak, bir adım atıyorsun tuvalet, bir adım daha yataktasın gibi falan. Sonra işte orada bir ben de mi alsam falan oldu bir süre sonra.
Hı hı.
İlk karavanımı o zaman aldım. Sonra değiştire değiştire. Şimdi işte 6. karavanım ama 25 yılı buldu yani. 25 yıl oldu neredeyse.
Ya süper. Bir de zaten şey hani sadece yurt içinde değil yurt dışında da aynı şekilde tatillerini planlıyorsun ve mükemmel.
Evet. Evet. Daha ziyade orada planlamaya çalışıyorum. Bu da şeyden dolayı değil. Hani ya Türkiye öyle falan değil.
Hı hı.
Gerçekten çok rahat. Çünkü trafik çok rahat.
Evet.
Bir yerden bir yere gitmek çok rahat. Kimse seni arkadan selektör yapıp kornaya basıp rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Türkiye'de bazen şöyle durumlar yaşanabiliyor. Adam geliyor arkana yapışıyor mesela. Selektör yapıyor sana. Yani ya ne yapayım yani?
Durduk yere değil mi? Hiçbir niyeti yok yani.
Hani yok mu olayım?
<laughs>
Nereye gideyim ben şu anda? En sağdan gidiyorum işte yani falan diye. Ya da işte karavan var diye taciz ediyorlar. Bir kere Akmerkez'in önünde küçük bir karavanım vardı 2 metre.
Hı hı.
Orada biriyle vedalaşmaya girdik.
Taksici böyle bir üzerimize yürüdü falan filan trafikte. Sonra da Türkiye'de biraz korktum açıkçası şey yapmaya. Korkmaktan ziyade de şöyle ifade edeyim. İstemedim yani. Böyle şeylerle karşılaşmak zorunda kalmak istemedim. O yüzden yurt dışına gidince çok rahat ediyorum yani. Artık orada dostluklarım var. Sicilya'da arkadaşım var mesela. Karavan kampında tanıştığım arkadaşım var.
Mükemmel. Peki buradan oyunculuk hikayeni nasıl bağladın? Yani <laughs> nasıl bir denge abi hani bir taraftan 28 işten sonra oyunculuk hikayesi.
Ya evet. Şöyle o da ilkokul, ortaokul, lise falan filan hep böyle tiyatro kolunda ya da okulda bir tiyatro yapılacaksa, bir müsamere olacaksa ya da bir bayramda bir şey yapılacaksa hiçbir şey bulamazlarsa İlker sen gel deyip beni alıyorlardı.
Aha.
<laughs> Böyle bir şiir okuyordum, ront yapıyorduk, ne bileyim orada bir tekerleme söylüyordum, bir şey yapıyordum falan. Hep öyle faaliyetlerin içindeydim. Sonra liseden sonra da İzmir Büyükşehir Belediye Tiyatrosu'na girdim işte bir arkadaşımla birlikte. Ondan sonra Konak Belediyesi falan işte devlet tiyatrosunda figürasyon falan yapıyordu arkadaşım. Onun yanına gidip geliyordum. Böyle bir o camianın içine hızlı bir şekilde girmiş bulundum. Sonra bir arkadaşım işte beraber bir tiyatro kurmuştuk. Bir oyun oynadık işte Neil Simon'ın İkinci Caddenin Mahkumu diye bir oyun çıkardık. Kendimiz bir tiyatro kurduk. Mavi Tiyatro diye. Sonra işte orada oynarken ya bir İstanbul'da bir arkadaşım var, bir gidelim bir fotoğraf çektirelim, bir kasta şey verelim diye geldik İstanbul'a. İşte 2000 yılından beri aşağı yukarı da İstanbul'dayım profesyonel olarak, yani bu işten para kazanarak bu işi yapmaya başladım.
İyi ki de başladın.
Evet, yani meslek oldu.
<laughs> İyi ki de seni tanıdık.
Mesela hiçbir meslek olacağını düşünmüyordum. Yani 2 sene giderim, yapamazsam dönerim gibi falan diye düşünüyordum ama bir 6-7 sene tırmaladıktan sonra şans yüzüme güldü diyebiliriz yani.
Ya aslında bu şey değil mi abi? Hani yaşam dediğimiz ya da hayat dediğimiz nokta değil mi?
Evet.
Yani ne olacağı belli değil.
Evet.
Belki 20 yılını bir iş için verirsin ama bir senede öğrendiğin iş senin hayatını değiştirir yani.
Evet. Evet yani ben mesela şu anda çalışmadığım zamanlarda bu zaman biraz uzayınca B planı olarak kendim küçük bir atölyem var. Orada işte bir şeyler yapıyorum falan filan. Şu anda da mesela aynı dediğin gibi yani yarın oyunculuk yapamıyor olsam başlayıp devam edeceğim başka bir nokta var. Bir B planım var yani.
Süper.
Ahşaptan mobilya yaparım, deri işleriyle uğraşıyorum. Belki onu yaparım falan gibi. Hep böyle dediğin gibi aslında hayat beni bir yere götürüyor sürekli ve ben buna çok inanıyorum yani.
Şöyle bir durum var İlker abi. Şimdi oyunculuğun üzerine tekrardan döneceğim.
Evet.
Bu biraz komik de geliyor açıkçası her konuştuğumuzda ama şimdi seni gördüğüm her rolde sen kötü adamsın. Gerçekten böyle insan değeri vardır ya, böyle inanılmaz böyle şeydir. Hani kaliteli bir duruşu vardır. Ne bileyim hayata bakış açısı çok böyle farklıdır ve insanlara değer katmak üzerine tasarlamıştır kendisini. İlker abi de benim tanıdığım böyle nadir insanlardan biri ama her gördüğümde ya şey oluyor, bir mafyanın yanında ya başka bir şey <laughs> ajan.
Sağ ol. <laughs> Ya bir ajan falan böyle. Ya aslında şöyle oyunculukta iyi roller de oynadım ama çok sıkıldım yani. Çok sıkıldım. Yani Birine aşık falan, çok iyi insan ama hiçbir zaman mutlu olamıyor. Önüne hep engeller çıkıyor falan filan. Ya da sürekli ağlıyorum falan. Ne bileyim, bana şey geliyor. Çok oyuncaklı değilmiş gibi geliyor ama kötü karakter oynadığım zaman kimse beni sorgulamıyor mesela.
Hı hı.
Dönem işi çok yaptım mesela. Dönem işinde kötü karakter oynadığın zaman onun tadından yenmiyor mesela yani. İstediğim kadar uçabiliyorum yani. Kimse bana şey demiyor. Yalnız bu karakter bunu yapmaz demiyor.
Bana kalmış bir şey.
Bu karakter her şeyi yapar oluyor yani. Hani bunu da yapar falan oluyor.
Mükemmel.
O beni biraz hem yaptığım işe karşı motive ediyor. Bir de böyle daha çok şey araştırıyorum yani o zaman ruh hali araştırıyorum. Daha çok başka duyguların peşinden koşuyorum falan filan. Daha eğlenceli geliyor.
Şimdi ufak bir oyunumuz var abi.
Hadi buyur.
Isınma oyunu.
<laughs>
<laughs> Hem seni aslında bakış açını biraz daha tanıyoruz burada.
Aha.
Ama hem de birazcık eğlenceli vakit geçireceğiz. Abi şimdi 3 kelime diye bir oyun bu. Tamam mı?
Tamam. Madara olmayacağım değil mi ya? Ben satranç oynamaktan da çok korkuyorum abi, biliyor musun?
<laughs> Allah Allah.
Yenileceğim diye yani.
Ben bunu bilmiyordum. Oynamayı sever misin?
Bayılırım.
O zaman bir ara oynayalım. Ben de çok severim.
Oynayalım. Ama korkuyorum.
Niye korkacaksın ya? <laughs> Ya bir şey olmaz, ne olacak?
Yenileceğim diye korkuyorum. <laughs>
<laughs> Sana kelimeler vereceğim.
Tamam.
Sen bu kelimeye 3 tane duygunu şey yapacaksın. Yani doğa senin için ne?
Özgürlük, huzur, macera.
Kamp senin için nedir?
Kaçış, tecrübe, sınır.
Sınır. Süper.
Sınır derken ya sınırlarımızı öğrenmek adına diyorum.
Kendi sınırlarımızı. Süper. Çok güzel. Rol ne peki abi?
Yolculuk, insan, macera biraz.
Macera.
Evet.
Yani hem keşfetme yolundasın, başka bir insanı tanıyorsun.
Evet. Kendimi de keşfediyorum yani.
Kendini de yani. Evet.
Orada da kendi sınırlarımı öğreniyorum yani duygu olarak.
Müthiş, müthiş bir şey ya. Ben rol yapabilmek isterdim biliyor musun? Başkasının canlandırmak.
Bence yaparsın.
<laughs>
<laughs> Yaparsın ya. Yani aslında rol yapmamak daha önemli biliyor musun yani?
Bilmiyorum.
Lütfen rol yapmayın diye yanlış hatırlamıyorsam bir kitap var hatta bununla ilgili.
Hı hı.
Aşırı tiyatro oyunu yapan ya da oyunculuk yapan insanların kendinden uzaklaşıp artık oynamamak üzerine çalışması gibi bir durum.
Ha.
Bilmiyorum anlatabildim mi?
Yo, anlattın abi. Şey mi oluyor peki belli bir yerden sonra?
Doğallıktan uzaklaşıyorsun.
Buradan oynamaya başlıyorsun.
Evet, makina gibi oynuyorsun.
Buradan değil yani.
Yani öyle yaptığım şeyler de oluyordu mesela zamanında ama
Ha. Hı hı. Kendini üç kelimeyle anlat desem. Hani
üç kelimeyle kendimi anlatacağım.
üç kelime <laughs> hadi bakalım.
Kaygılı, rahat, tez canlı.
Diyalektik bir şey var burada.
Evet, biraz öyle.
<laughs> Kaygılı ve rahat.
Ya aslında şöyle
Yerine göre kaygılı, yerine göre rahatlık mı diyelim?
ya o kaygı hep içimde var ama bir taraftan da bir rahatlık da var.
Hı hı.
Yani tipimden görüldüğü üzere 50 yaşında olup birazcık böyle genç kalmamın şeyini de ona bağlıyorum açıkçası.
Müthiş.
Yani o rahatlık.
Vallahi abi maşallah diyelim.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten arazide de o kadar böyle şey davranıyor ki genlerde gerçekten taşıyor. Dönem filmlerindeki şeyler tutmuş yani.
Evet. Hakkını veriyorum değil mi?
<laughs> Ya bana öyle dedi çocuğun biri. Abi sen yaşına göre iyi yapıyorsun ha. Ne yapıyorum dedim ya. Ne bileyim kılıç, at falan.
<laughs> Hakaret etmiş aslında.
<laughs> Hakaret yani.
Bir oyuncuda olması gereken 3 şey abi.
Sabır, zeka
<laughs> En önemlisi.
<laughs> ve duygu.
Şimdi enler dediğimiz bir bölüm var.
Tamam.
Sana enlerini soracağız aslında burada. Şimdi sen en başta söylediğim gibi karavanla sadece yurt içinde değil yurt dışına da çıkıyorsun ve gerçekten çok fazla yer görmüşsündür.
Evet.
Buna eminim. Burada gördüğün kamp yerleri arasında en çok aklında kalan, en çok ya burası neydi ya bir daha gitmeliyim dediğim bir nokta var mı?
Yani herhalde 20'den fazla ülkeye gittim, kamp yaptım karavanla.
Hı hı.
En iyisi Slovenya'ydı yani.
Slovenya.
Slovenya yani gerçekten benim aklımı başımdan aldı şey açısından. Yani nehir var, rafting yapıyorlar, kano yapıyorlar, yüzüyorlar, ne bileyim.
Hı hı hı.
Yani nehirde yapılabilecek her şeyi yapıyorlar. Hem çok debisi de yüksekti. Şimdi nehrin adını tam olarak hatırlamıyorum. Sobek diye bir kamp şeyde. Slovenya'da, Ljubljana'ya bir saat falan uzaklıkta.
Slovenya'da. Ljubljana.
Yukarıdan böyle paramotorla insanlar geçiyor, planör geçiyor, işte bisiklet otobanları var, dağlarda trekking yapıyorlar, ne bileyim göller bölgesi var, kamp yerinin içinde göl var, nehir var ve böyle şey gibiydi, karavan fuarı gibiydi yani.
Hı hı hı.
Her çeşit karavan var. Yani ne bileyim gece işte sinema perdesi kuruyorlar, dev perde, film yayınlanıyor.
Hı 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 hı.
Çocuklar için inanılmaz aktiviteler var ve doğanın içinde ve onu şey yapmadan, yani doğanın bitki örtüsünü bile zedelemeden, bozmadan inanılmaz bir şey yapmışlar.
Hı hı. Zedelemeden. İnşallah bizde de o kültür yaşanır bir şekilde.
200-300 yıla bir şey <laughs> olur diye düşünüyorum ya.
<laughs> Peki tekrar bir sıçrama yapalım. Buradan çok fazla konudan konuya sıçrıyoruz ama tekrar oyunculuğa döneceğim burada.
Aha.
Oynamaktan en çok keyif aldığın rol neydi?
Bir iki tane var aslında böyle. Bir tane ilk aklıma gelen Benim Adım Gültepe diye bir dizi vardı. Orada Halil diye bir karakteri oynuyordum işte. Dolmuş şoförü. Gültepe Çankaya minibüs şoförüydü çocuk.
Hı.
Benim işte iki tane eniştem Gültepe Çankaya minibüs şoförüydü yani.
Oo, süper.
Ya oradan evet orada yani ya o minibüsün önündeki motor bloğunun üstünde oturup çok yolculuk yapmışlığım var yani.
Örnek alabileceğin insan çünkü. Hı hı. Şu an.
Bir de tabii şey var, söylemeden geçemem. Mustafa Kemal oynadım iki kere. Bir tanesi işte Çanakkale 1915'te bir film. Çanakkale Savaşı'nı anlatan bir film. O çok güzeldi. Bir de Ya İstiklal Ya Ölüm diye bir dizide oynamıştım. Orada da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin İstanbul'dan Ankara'ya taşınmasını anlatan bir hikayeydi. İşte 60 günde operasyonu yapıyorlar, buradan oraya taşıyorlar falan filan.
Hı hı hı.
Açıkçası sana bir şey söyleyeyim Yağız. Yani o mesela meclisin buradan oraya taşınması hep kitapta deriz ya.
Denir ya işte İstanbul'dan Ankara'ya taşındı meclis falan ama onun nasıl olduğunu pek bilmezsin ya.
Hı.
O bütün o operasyonu Mustafa Kemal'in nasıl planladığını ve nasıl gerçekleştirdiğini öğrenme şansım oldu bütün detaylarıyla. Kabaca biliyordum ama o dizi esnasında onu da öğrendim ve fark ettim. O da çok iyi bir tecrübeydi benim için yani.
Süper. Tekrardan şeye dönmüş olduk. Yani hani mesleğinin asıl sana kattığı şey bunlar.
Evet, evet, evet.
Bilgi. Yani karakterin bilgisini de alıyorsun.
Ama tabii kovalarsan, peşinden gidersen yani hiç.
Tabii. Önüne yazılmış metinde kalırsan o bozar işi.
Evet, evet,
Peki yani senin tabii ki sadece böyle şeyle gitmiyor işte iş, karavan tarafıyla gitmiyor.
evet.
Bir de aile var yani. Hani <chuckles>
Aile var, evet. Bir kızım var, bir karım var.
<chuckles> peki buradaki dengeyi nasıl koruyorsun? Yani o zaman paylaşımını nasıl yapıyorsun? Hı hı.
Aslı çok çalışıyor işte.
Hı hı.
Onun dışında ben daha çok Naz'la vakit geçiriyorum. Onu okula bırakıyorum, alıyorum ya da Aslı bırakıyor, ben alıyorum falan.
Hı hı hı.
Ya da onun bir aktivitesi varsa ya da evde ödevini yapacaksa falan ya da işte bir yere gitmek istiyorsa falan ben genelde bu lojistik işlerini yürütüyorum Aslı çok çalıştığından dolayı ama tabii aslında böyle bir şey gibi geliyor da benim için büyük bir şans, büyük bir lüks yani.
<chuckles>
Kızımın büyüdüğünü an be an görüyorum ve her şeyine şahit olabilme şansım oluyor. Benim için müthiş. Yani oyunculuğun da en çok bu tarafı güzel aslında. Mesela bir iş oluyor. Haftada 3 gün çalışıyorum.
Hı hı.
4 gün boş oluyorum. O 4 günümü yani dolu dolu Naz'la geçirebiliyorum yani.
O şekilde değerlendiriyorsun. Evet.
Öyle bir şansım oluyor yani.
Çok güzel abi. Çok güzel. Yani şeyde Aslı ablayı da alacağız zaten bu arada şeye. <chuckles> Konuk olarak sizi alacağım beraber.
Bakalım o ne diyecek ki benle. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece çocuğu alıyor falan diyebilir.
<chuckles> Ona da söz hakkı doğmuştur diye düşünüyorum.
Ne olmuş olacak evet.
<chuckles>
Ama çalışıyor kızcağız, ne yapsın.
Bir de yani şimdi mesela senin bilinmeyen yönlerinden birisi de biz biliyoruz. Çok da mutluyuz bu durumdan. Çok güzel yemek yapıyorsun abi.
Ya yemek yapıyorum evet.
Yani ve keyif alıyor.
Seviyorum.
Saatlerce yemek yapıyor.
Evet.
<chuckles>
Sen bu durumdan biraz rahatsız oldun en sonuncusunda ama evet 6 saat.
6 saat yemek yapıyor ya.
Bir kere menemen yaptım 4,5 saat sürdü ya.
<chuckles> Neden abi?
Fırında yaptım çünkü her şeyi, domatesleri fırında yaptım ormanda, ne bileyim işte biberleri fırında pişirdim, ondan sonra onları ayırdım, soydum, bir araya getirdim falan, uzun sürdü biraz.
<chuckles> Ama malzemeler unutuluyor tabii sürekli.
Evet ve bazen <laughs> en son tereyağı unutmuştum ya.
<laughs> Evet.
Tereyağı. Yani yemeğe başlayamadık yani. Çünkü yağ yok.
Bu yemek yapma aslında şöyle bir şeydir ya, yaparsın hani lezzetini kendin için değil de birisi beğensin diye ya da işte o insanlar yediğindeki suratındaki ifadeyi kovalarsın ya.
Aha. Evet.
Hani en çok böyle ifadesini görmek istediğin yemek ne olur mesela?
İşte bir Valencialı bir arkadaşım vardı. Salva. Onu da buradan almış olayım. Salvador. O bana paella diyorlar.
Hı hı.
Paella işte şey pilav aslında, içinde çeşitli deniz ürünleri ya da <laughs> ne varsa, pizza gibi işte, pizza da öyle artan yemeklerle ortaya çıkmış ya.
Hı hı. Bütün börtü böceğin her şeyin içinde olduğu. Evet.
O yemeği yapmayı çok seviyorum. Benim için bir ritüel gibi geliyor. Yani 1 saat, 1,5 saat falan sürüyor yapması.
Burada yalan.
Hazırlığı 2 saat sürüyor.
<laughs> Yalan mı?
Hazırlığı uzun sürüyor.
<laughs> Niye 6 saat sürdü abi o gün?
Çekim yaptık ya ondan dolayı işte.
<laughs>
Onu çok seviyorum. Bir de hani böyle çok da hani herkesin hadi sana paye yapayım diye bir şey olmadığı için böyle güzel bir şey oluyor. Çünkü hem kalabalık yeniyor hem böyle yapılırken de insanlar ona eşlik ediyor, katılıyor, görüyor falan filan.
Çok güzel.
Güzel oluyor, keyifli oluyor.
Ama gerçekten enfes yani.
Beğendim ama.
Beğendim, çok güzel.
Tamam.
Bayağı da yedim yani.
Makarna da değişik göründü ama.
<laughs> Makarna evet.
Çiğ makarna.
3 dakikada hazır yani.
Hah.
Bitti gitti. <laughs> Şimdi ufak bir oyunumuz var abi tekrardan.
Tabii ki.
Oyunlara dönüyoruz.
Oynayalım efendim.
Bu oyunun adı Kimim Ben?
Evet.
Ben sana bir şeyi, bir objeyi, herhangi bir şeyi, aklına gelebilecek herhangi bir şeyi, bir kelimeyi de olabilir, tanımlayacağım.
Hı hı.
Ama farklı bir dilde tanımlayacağım. Farklı bir şekilde tanımlayacağım. Sen bunun ne olduğunu bilmeye çalışacaksın. Tamam mı?
Kesin madara olacağız ya.
Yok ya, çok basit şeyler gerçekten.
Yemin ediyorum ya. Ben böyle yarışmalara katıldım. Çok madara olmuşluğum var yani şeyde.
<laughs> Yani <laughs>
Ben bilmem eşim bilir bilmem ne falan. Aileler yarışıyor falan.
burada bireyselsin abi.
Tamam.
<laughs> Sesim var, beni göremezsin. Hızlı hareket ederim. Var mı tahminin?
Yok.
Tamam. Taşıyıcıyım. Ormanı beslerim.
Rüzgar.
Evet, rüzgar.
Bildim be.
Bravo. <laughs> Yaşayan en büyük canlı listesinden bir üyesiyim.
Bir de bir. Tamam.
Her yerde beni görebilirsin. Buraya var mı? Herhangi bir şey.
Mantar.
Oha, nereden bildin ya? <laughs> Gerçi mantar bilgisi var değil mi sende?
Ha, bunu biliyordum ya. Evet, mantar bilgisi senden dolayı var.
Doğru. <laughs> Estağfurullah.
Yani senin bizi yolumuzu aydınlatmanla.
Estağfurullah. Beni göremezsin ama seni aydınlatırım. Beni kullanmazsan gerçeğe ulaşamazsın.
Işık. Güneş. Işık değil.
<laughs> Bütün ışık kaynaklarını.
<laughs>
Tekrar edeyim mi? Beni göremezsin ama seni aydınlatırım. Beni kullanmazsan gerçeğe ulaşamazsın.
Başka bir tane ipucu yok mu? Başka son ipucu mu?
Yok, bu kadar yeter ya.
Bilemedim.
İnsanlara çağ atlatan şeyler bunlar. Aslında demin söylüyor, bilemediğinde bile var işin içinde. Bilgi abi.
Bilgi.
Evet. Evet, şimdi kartlarımızı bir kenara bırakıyoruz ve Lenovo Yoga'nın sırası geldi.
Peki efendim.
Karşında laptopu açıp buradan sorularımıza devam ediyoruz abi.
Tamam.
<laughs>
Bilgime çok güvenmiyorum. Buyurun.
Ben de soruma çok güvenmiyorum.
Tamam.
Çok şey değil. Burada tabii ki hani şey, senin bilgini ölçmek falan değil niyetimiz.
Hı hı.
Hani hem izleyici hem de hani böyle beraber konuşurken bir şeyler katar.
Bilemezsem sen söylersin, sen açıklarsın en azından.
Ben de bilmiyor olabilirim.
Hadi buyur.
<laughs> Hadi bakalım. Dünyanın en soğuk bölgesi listesinde birinci sırada da Antarktika var.
Hı hı.
Burada ölçülen sıcaklık değeri yaklaşık ne kadardır? Bununla alakalı bir şey söyleyebilir misin?
Eksi 60.
Eksi 60. Biraz daha sanki düşebilirsin.
Eksi 45.
Yok, düşebilirsin. Sıcaklığı düşürebilirsin.
Ha sıcaklığı.
Evet.
Eksi 85.
Türkçe ne kadar zor bir dil ya. 85. Biraz daha abi.
O ne ya? O kadar soğuk olmaz ki yani.
Evet. Evet. Yani
Olmamalı yani. Ölçemezsin ki o soğuğu yani bir de.
işte sıkıntıya bak yani.
100.
100 değil ama eksi 90 dereceymiş. Vostok diye bir yermiş burası.
Ne diyorsun ya abi?
Evet. Burada zaten yaşam yok. Yani araştırma.
Ama ölçemezsin ki. Nasıl gidip onu ölçeceksin?
Araştırmacılar gidiyor oraya.
Araştırmalar.
Sadece araştırmacılar şey yapıyor.
Peki efendim. Saygı duydum kendilerine.
Tabii biz onların sadece kaynaklarına güveniyoruz. Belki de hani eksi 90 yaz deyip geçmişlerdir.
<laughs> Belki de yaz yaz 90 yaz falan.
<laughs> Donduk falan deyip.
Düz yaz. Düz yaz. Soğuk lan.
<laughs> 89 yazıyordu da ben eksi 90 çevirdim.
Ha, 90'ı tamamladım.
Birileri böyle çevirdi.
Yuvarladım.
<laughs>
Güzel. Böyle böyle yuvarlaya yuvarlaya 27'ymiş aslında falan.
Tabii, belki de böyle. Belki de. <laughs> Ama eksi 90 derece ciddi bir şey yani. Ben şu anda hayal edemiyorum yani.
Ciddi yani.
En soğuk ne kadar görmüşümdür? Hani eksi 30'u falan görmüşümdür. Hissedilen, tabii hissedilenle de artmıştır hatta yani.
30 gördün mü? Hmm.
Hani zaten irtifa aldıkça hani artıyor o olay, yakalanma olayı.
Artıyor.
Ama soğuk eksi 90'da ve burada bilim insanları da onlar öyle <laughs> ölçmüştür diye bir şey yaptık ama kusura bakmasınlar.
Evet. <laughs> Hakkında ileri geri konuştuk insanların.
<laughs> Özür dileriz. <laughs> Abi çok teşekkür ediyorum. Valla geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Beni davet ettiğin için ben teşekkür ederim.
Yani çok mutlu oldum. Yani bunu daha ileri planda daha güzel bir zamanda yaparız diye düşünüyorduk ama bu gerçekten çok akışında oldu.
Yok yok. Yerinde ve zamanında oldu yani bence.
Süper, süper de oldu. Sana küçük bir hediyem var tabii ki. Programa katıldığın için.
Oo çok iyi. Çok teşekkür ederim. İlk defa görüyor gibi yapayım mı?
Evet, yapabilirsin abi.
Oo bu senin kitabın.
<laughs>
Evet, senin imzalı bir tane vardı. Bunu da birine hediye ederim.
Bunu da birine hediye ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, ben hediyemi alayım.
Evet, nasıl yapalım?
<laughs> Elin boş mu geldin ya cidden?
Halledeceğiz onu ya. Ama yemek getirdim ya. Yemek getirdim ya.
Niye bana herkes yemek getiriyor? Bütün programa katılanlar yemek getiriyor.
<laughs>
Aç değilim ki ben ya.
İhtiyacım varmış gibi görünüyor herhalde.
<laughs>
Demek ki öyle bir algı varsa Yağız'cığım yani.
Neyse not alıyorum abi. Bir sonraki programa katıldığımda tamam <laughs> şey yapıyorum.
Borcum olsun ya. Tamam.
Tabii ki bu kadarla da yollamıyoruz.
Tamam.
Sana bir tane kartı imzalıyorum. Ve bu kartı da evinde, karavanında bir noktaya koyarsan mutlu olurum. Söylemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Çok teşekkür ederim. Beni çağırdığın için gerçekten çok mutlu oldum yani.
Çok net oldu be abi.
Çok güzel bir programdı. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler abi.
İz koktuk bence.
Yani yeterince koktuğumuzu düşünüyorum.
Evet yani sohbet ettik, is de kokuyoruz. Bitti. Daha ne yapalım? Biz daha ne yapalım yani artık?
Daha ne yapalım ya? Biz daha ne yapalım ya? <laughs> Hadi görüşürüz.
Sürdürülebilir gelecek için akıllı teknolojiler tasarlayan Lenovo sundu.